Büyükşehir Belediye Başkanı Soyer, 1. İzmir Yerel Yönetimler Eğitim Kurulu toplantısına ev sahipliği yapmış efendim. İzmir'de başka bir eğitim modeli ortaya konulması gerektiğini ifade etmiş. Cumhuriyet'in 100. yılında başka bir eğitim mümkün dememiz gerekiyor. Bunu İzmir'den başka bir şehir yapamaz. Ortaya yeni bir model koymalıyız ve bu sorumluluk bize düşüyor dedi efendim.
Eğitimi konuşacağımız böyle bir toplantıda sizlerle birlikte olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Tekrar başkanımıza tamam.
Bundan sonra
Katılımcılar, hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Hepinize günaydın. İnşallah başlangıç bizim İzmir'imiz olur. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu konudaki katkıları için, destekleri için şimdiden Tunç Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Finlandiya'daki eğitim modeli 1990'larda Finlandiya tarihinin en genç başbakanı Esko Aho'nun seçilmesiyle başlıyor. Türkiye ve Finlandiya'da kişi başı düşen milli gelir hemen hemen aynı iken 90'ların ortasında kaderi değişmeye başlıyor. Fırsat eşitliği temel ilkeleri çerçevesinde yepyeni bir eğitim anlayışı ortaya çıkıyor. İzmir olarak tarih boyunca Anadolu'ya hep öncülük etmişiz. İzmir'in öncülüğü meselesi tam da bugün başka bir tarihi sorumluluk yüklüyor bize. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girerken bu ülke 100 yıl önceki atalarımız gibi bir sorumluluğu omuzlarımızda hissetmeliyiz. Başka bir tarım mümkündür diyoruz. Başka bir kentsel dönüşüm mümkündür diyoruz. Neden? Çünkü Türkiye'nin içine düştüğü bu tablo yanlış kararların, yanlış siyasi tercihlerin sonucu. Tam da bu nedenle başka bir eğitim mümkün arayışına girmemiz lazım. Yeni trendler nelerdir? Eğitim kooperatifleri neler yapıyorlar bugün dünyada? Bunu bizden başka kimsenin yapmasını beklemeyin. Çünkü İzmir'de yetişmiş kadrolar emin olun Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Bunu sadece siz yapabilirsiniz. Onun için sorumluluğunuzu bu ülkenin geleceğini aydınlatacak bir eğitim modelinin oluşmasına katkı vermekle tarif edebilirsiniz.